Şu telefonunu ver bana bakayım. Sakın yanlış bir hareket yapma, sürmeye devam et.
Ne oluyor birader?
Dışarı. Ellerini arabanın üstüne koy. Aç bacaklarını aç. Sakın bir hareket yapayım deme. İçeri geçiyoruz.
Tolga Bey'i Amerika'ya nasıl götürdün? Sana kimler yardım etti? Bu işte kimlerin parmağı var? Tek tek anlatacaksın.
Ya sen ne Tolga'sından ne Amerika'sından bahsediyorsun? Amerika'yı rüyamda görebilirim ancak ya. Ben basit bir taksi şoförüyüm. Sen beni birisiyle karıştırıyorsun galiba.
Kes lan palavrayı. Özel birim şefi olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ben oradan istifa edeli çok oldu.
Konuşacağız hepsini. Buradan sağ çıkmak istiyorsan her şeyi tek tek anlatacaksın.
Ben anlatırsam bir tek senin patronunu anlatırım. Eğer oğlunu çok merak ediyorsa gelsin yüz yüze bizzat görüşelim onunla. Ondan başka kimseye de tek kelime etmem.
Göreceğiz bakalım. Götürün.
Mavi kod. Mavi kod gönderiyorum.
Metin amirim. Acil bir durum var. Sarp amirim mavi kod yolladı.
Konum tespiti yap, hemen geliyorum ben de.
Efendim?
Emre komiser, beklediğimiz sinyal geldi.
Hemen geliyorum. Merkezde misiniz?
Az sonra orada olurum. Hadi çabuk ol.
Tamamdır. Ha Fulya'cığım. Ee, biz şimdi Sinan abiyle Mehdi'ye bir operasyon çekeceğiz. Gece ben dönmeyebilirim, tamam mı? Merak etme beni.
Geç bile kaldınız. Herif iyice azmıştı artık. Ama söz ver, çok dikkatli olacaksın bir tanem, tamam mı?
Tamam tamam söz. Söz.
Alo, ne durumdasınız? Konuştu mu?
Konuşmuyor Mehdi Bey. Ancak Mehdi Bey'e konuşurum diyor.
Anladım. Sabah erkenden gelirim. Gözünüzü dört açın. Bir numara yapmaya kalkmasın.
Anlaşıldı Mehdi Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.